Merhabalar. Bugün Şavşat Kocabey Kışlası'ndayız. Şavşat'a on beş kilometre uzaklıkta bin sekiz yüz metre yükseklikte bir yayla. Buraya geldik bugün. Burada misafiriz. Gördüğünüz gibi Kocabey Kışlası bu şekilde. Şöyle evler var. Buradaki insanların e, geçim kaynağı hayvancılık arkadaşlar. Bu yaylaya da zaten hayvanlarını daha iyi otlatabilmek için çıkıyorlar. Ee, sabah saat altıda hayvanlar ahırlarından çıkıyor. Şu görmüş olduğunuz tepelerdeki yamaçlara gidiyorlar. O bölgelerde otluyorlar. Akşam saat altıya kadar bu dağlarda hayvanlar tek başına takılıyor. Tıpkı e, Disaro Yaylası'nda olduğu gibi. Disaro Yaylası videosunda da aynısını söylemiştim. Ee, burada da durum aynı. Yani bu bölgede hiçbir hayvanın peşinde öyle çoban falan yok arkadaşlar. Hayvanların hepsi gerçekten robot gibi. Sabah saat altıda ahırdan çıkıyorlar. Bu görmüş olduğunuz ormanlık alandan karşıya geçip karşı tepelerin olduğu yerlere gidiyorlar. Akşam altıya kadar kendi başlarına, kafalarına göre orada otlanıyorlar, takılıyorlar. Susa, su, su içecekleri zaman şu görmüş olduğunuz doğal kaynak suyu, yukarıdan şu ağaçların oradan çıkıyor, yer altından buz gibi bir suyu var. O sudan içiyorlar, tekrardan otlamaya devam ediyorlar. Akşam saat altı olduğu zaman tekrardan ahırlarına geliyorlar. Güzelce bir sağım işlemi yapılıyor. Sütlerinden peynir, tereyağı, kaymak elde ediliyor. Ee, sahipleri de bunları satarak geçimlerini sağlıyorlar. Bu şekilde. Şavşat Kocabey Kışlası'ndan selamlar.